Doğum kontrol hapları adet döngülerini bozar mı hocam?
E, bozmaz, aksine tedavide kullanıyoruz düzeltmek için. Çok güzel soru.
Peki.
Akla gelen sorulardan hep.
Ee, peki. Genç kızlar doğum kontrol hapı kullandığında ileride kısırlığa neden olur mu?
Ya bu soru hep soruluyor. Ben asistandım, sorulurdu. Bunca yıl geçti. Bu soru hala hayatımızda var. Hayır. Kısırlık yapmaz. Çocuk sahibi olma yetisini azaltmaz.
<laughs> Yeterince kullandın, bundan sonra artık kullanamayacaksın gibi bir şey olamaz bence de yani.
Yok. Öyle olsaydı zaten mutlaka belirtilirdi. Çünkü geleceğimizi etkileyen bir şey. Bir kadının gebe kalamaması sadece o kadını değil, tüm toplumu, ülkeyi, dünyayı etkileyen bir şey.